Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 8 Mart 2024 Cuma Antalya yarış programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Koşuları yorumlamaya başlamadan önce bu videomuzun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmanızı ve kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum sizlerden. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımız için katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerle kanalıma destek verebilirsiniz. Kanalıma üye olan üyeler için özel şablonlar paylaşımı olacaktır ileriki günlerde. Şimdi koşu yorumlarımıza geçelim. Antalya'da 8 koşulu bir program var. Bu nedenle günün birinci koşusuyla birlikte birinci dörtlük aynı başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 14.30'u gösterdi. 3 yaş İngilizlere ait şartlı 3 1300 metre mesafeli kum koşusunda 5 numaralı hastanenin sahibi Onur Dilbaz tarafından sosyal medya üzerinden Bekleri günün gecesi ateşlendiğine dair bir bilgi paylaşımı yapılır. Büyük ihtimalle koşmayacak. Yine de siz kesin netice için TJK'nın web sitesini takip etmenizi önemli rica edeceğim sizlerden. Bu safkanın koşmaması durumunda ben iki ismi dörtlü ganyan oyunları için önereceğim sizlere. İlk sırada önereceğim isim son iki startı başarılı yarışların ardından bugün her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla mücadele edecek olsa da yapmış olduğu idmanlarındaki iyi görüntüsüyle 3 numaralı World Enev yine Sercan Tırpan idaresi benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. Ve cazip çıkmasını bir isim olarak da ikinci sırada önereceğim isim de 4 numaralı Hünkar Hanım olacak. Hünkar Hanım bu yarışı yapmış olduğu 637.9 sonu 24.8'lik yarış kolabındaki görüntüsüyle toparlanmaya başladığını belli eden safkandan başarılı jokey Uğur Temur idaresiyle etkili bir performans gelebilir. 3-4 dörtlü ganyan oyunları için bence yeterli gördüğüm iki isim. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusu. Saatlerimiz 15'i gösterdiğinde yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yaş Araplara ait şartlı 3 dişilere 2000 metre mesafeli kum koşusunda 5 safkanın start alacağı bu yarışta son koşusunda ilk defa çıktığı uzun mesafe nedeninden dolayı bence beklenen performansı gösteremeyen, bugün deneyimlediği mesafede ve son idman görüntüsündeki oldukça iyi görünümüyle 1 numaralı Hızlı Özlem'in ben bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve yedili plase oyunlarına tek başına bırakarak banko yazılmasını öneriyorum. Ve geçiyoruz günün 3. koşusuna birlikte saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait şartlı bir mücadele 1300 metre sentetikte yapılacak bu koşu. Gerçekten idman pistinde hazırlık yönünden beğendiğim birkaç isim var. Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Benim ilk sırada önereceğim isim 5 numaralı Wartime Hero olacak. Bu safkan oldukça uzun süredir bu koşuya itinayla hazırlandı ve son yapmış olduğu 848.2 sonu 23.9'luk işindeki çok kolay görüntüsüyle Halef Katı tarafından bu koşuya çok ciddi şekilde hazırlandığını gördüm safkan. İdman pistinde çok uzun süredir yaklaşık Aralık ayının ortasından beri Sürekli idmanda 3 tane 1200 var. 6-7 tane 1000 metrelik işiyle gerçekten bu koşuya çok pişkin bir şekilde gireceğini gördüğüm 5 numarada Wartime Hero'yu ben Müslüm Çelik idaresinde en şanslı isim olarak görüyor ve sizlere ilk sıradan öneriyorum. İlk rakibi ise iyi bir orijine sahip ve yarış hazırlıklarında da beğenimi kazanan, bu yarışı yapmış olduğu son iç pistteki 600 metrelik sprintteki görüntüsünü de beğendiğim 9 numaralı Grassoma Ayhan Kurşun idaresinde ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonra çizgi önünde önereceğim bir diğer isim ise 1 numaralı Blazing Fire olacak. Halef Kat tarafından bu koşuya iyi hazırlanan safkandan ayağına seri bir isim olduğunu düşündüğüm safkanı ben 3. sıradan sizlere önereceğim. 5-9-1 bence ayrımsız ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için olmazsa olmaz 3 isim ama çizgi arkası bir isim daha önermek istiyorum. Bu isimse gerçekten çok iyi bir orijine sahip Lord of Game gibi, Izago Falls gibi çok iyi başarılı safkanların anne kardeşi olan, her ne kadar orijin itibariyle çim pistte daha yatkın gibi gözükse de bir diğer kardeşi olan Izago Fost'un Kabakum'daki performanslarını da oldukça beğenmiştik. 8 numaralı Grande Mystic, Onur Öztürk idaresinde bu koşuya katılacak olan safkanın idman pistteki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Bu yarış olmasa bile özellikle çim yarışlarında ve uzun mesafeli yarışlarda bu safkanı takip etmenizi şimdiden sizlere öneriyorum. 5-9-1'i muhakkak ayrımsız yazalım ama çizgi arkası yer olan dostlarıma da 8 numaralı Grande Mystic'i önermek istiyorum. Ve geçiyoruz günün 4. koşusuna. Saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde Beşli Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngilizlere ait handikap 16 dişilere 1400 metre mesafeli kum koşusunda ben 4 ismi şablonunda ayrımsız olarak yazılacağım. Benim ilk sırada önereceğim isim nihayet Kabakum'a çıkan, idmanlarını yaptığı Kabakum'daki derece işlerini bu ses sahaya yansıtmasını beklediğim 10 numaralı İstengistan 50 kiloyla ve İsmail Diner idaresinde bugün için etkili bir performans bekliyorum. Son yapmış olduğu 849.4 sonu 24.6'lık işindeki görüntüsünü oldukça beğendim. Safkan'ın artık bu kez kazanması bence normal bir sonuç olacaktır bana göre. Bence ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde ise yeni ilgilerinde gördüğü yarış sonrası bence bu kez daha etkili olduğu piste çıkacak olan ve idman pistteki görüntüsünü de beğendiğim 5 numaralı Medicane'den Sercan Tırpan idaresinde ve 50,5 kilo gibi oldukça müsait bir kilo ile start alacak safkanı da ikinci sıradan sizlere önereceğim. Daha sonra üçüncü sıradan ise 6 numaralı Beroş demek istiyorum. Beroş'un son iki yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. İdman pistteki iyi durumunu yarışına yansıtması halinde son yapmış olduğu 637'lik işindeki görüntüsüyle ben 3. sıradan sizlere önereceğim ve son sırada önereceğim isimse Gününde olduğu zaman başarılı performanslar sergileyebilen bir isim. Son 4 koşusunda bence sert rakiplerden dolayı beklenen performansı gösteremediğini düşündüğüm bugün koşu gidişatının lehine olması nedeniyle sonlarda etkili gelebilecek isimlerden olan 7 numaralı Australia'dan da Caner Tepe idaresinde iyi bir performans gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. 15, 6, 7 bence günün ikinci ayağında yazılması gereken 4 isim. Ve geçiyoruz günün 5. koşusuna. Günün en önemli koşusu olan saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait grup 3 mücadele 1400 metre sentetikte gerçekten oldukça başarılı safkanların bir araya geldiği bir koşu. Son Antalya 1500 metre mesafeli koşusunu kazanırken Antalya pist rekoru kırarak kazanan, gerçekten çok iyi bir form yakalayan ve en az kendisi kadar çok iyi durumdaki bir ekürüsüyle buraya gelecek olan 8 numaralı Jafar'ın başarılı jokey Mehmet Kaya ve ekürüsüne binen Vedat Abiş idaresinde bence ekürlerin bu yarışı kazanması normal sonucu olacaktır. Ben Jafar'ı sizlere banko olarak önermek istiyorum. İkili bahis yönünden iki isim önereceğim sizlere. Bunlardan ilki 9 numara Rüzgar Barış. Bu yılki ilk startta bence tatminkar bir performans sergileyen Safkan her geçen gün formunu geliştirdi. Jafar arkası ben ikili bahis için önereceğim ilk isim olacak. Bir diğer isimse her ne kadar yakın arayla gelecek olsa da sentetik pistte başarılı yarışları bulunan etkili jokey Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak olan Pıtır'dan bugün iyi bir yarış gelebilir. Jafar arkası Pıtır ve Rüzgar Barış ikilisini değerlendirmenizi önereceğim. Ve geçiyoruz günün 6. koşusu. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde ikinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait şartlı bir 1300 metre mesafeli sentetik koşusunda ben 4 isme şablonuna yer verdim ama 3 ismi rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Ve özellikle 8 numaralı White Lotus'la başlamak istiyorum. Bu safkanın idman pistteki görüntüsü oldukça iyi. Yapmış olduğu son 1000'i 1.01 sonu 23.1'lik yarış kalıbındaki olağanüstü görüntüsüyle ve ondan önceki 3 tane 1200 metrelik 15'lik galoplarla bu koşuya gerçekten çok ciddi şekilde hazırlanan Akın Sözen İdaresi'ndeki 8 numaralı White Lotus benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip olarak ise bu koşuya yine iyi idmanlarla hazırlanan 6 numaralı Storm Force diyeceğim. Mehmet Keskin idaresinde piste çıkacak olan Safkan yapmış olduğu 637.1 sonu 24.3'lük işindeki genel görüntüsü ben oldukça beğendim. Bu safkandan bugün için etkili bir performans bekliyorum ve ikinci sıradan sizlere önereceğim. Daha sonra Adana'da bu koşuya uzun süredir hazırlanan, bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak olan 2 numaralı rankingde yapmış olduğu Adana'daki 850.2 sonra 24.4'lük yarış kalıbındaki görüntüsüyle 3. sıradan önereceğim isim olacak. 8-6-2 ben ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yazacağım 3 isim olsa da çizgi arkasında bir isim daha önermek istiyorum. Bu isim de 5 numaralı Dundala. Bu safkanın son idman görüntüsü oldukça beğenimi kazandı. 1000'i 1.02 sonu 24.8'lik yarış kalıbındaki görüntüsüyle her ne kadar idman pistinde Az sayıda galobu gözükse de son günlerde hız verdiği idmanlarıyla Mehmet Akyavuz idaresinde Dundala'dan bugün için ilk yarışında etkili bir performans gelebilir. Geniş kuponlara yazalım. 8-6-2 ayrımsız 3 isim olsa da çizgi arkası 5 numaralı Dundala diyeceğim sizlere. Ve geçiyoruz günün 7. koşusuna. Saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara şartlı 4x1 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda 12 safkanın start alacağı bu yarışta ben iki ismi rakiplerinden bir hayli ön planda tutuyorum. Bunlardan ilki de her ne kadar rakipler oranla biraz ağır kiloyla mücadele edecek olsa da son yarışları kazanarak tekrar iyi duruma geldiğini gördüğüm ayağına seri isim olan 1 numaralı Yiğit Batuhan çok iyi uyum sağladı. Çok iyi Serkan Yıldız idaresinde ve yapmış olduğu 856.6 sonu 27.5'luk yarış galobundaki gene çok iyi görüntüsüyle yine kazanan taraf olabilir. İlk sıradan önereceğimiz isim olacak sizlere. Ben tek bir rakip önereceğim sizlere, ciddi olarak yazılması önereceğim. 5 numaralı Meltem Kız. Meltem Kız'ın son 5.liğiyle tekrar bence toparlanmaya başladığını gördüğüm isim. Başarılı apranti Sadık Altay idaresinde bugün ön taraf arkasına konumlanıp düzlük başında yapacağı etkili ataklarla sonlarda rakiplerini avlayabilir. Ben Yiğit Batuhan'ın en ciddi rakibi olarak 5 numaralı Meltem Kız önereceğim. 1-5 küçük ölçekli kuponlar için olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkasına at yazmak isteyen dostlarımıza da son ikinciyle tekrar çıkışa geçmeye başladığını belli eden ve son idman görüntüsünü de beğendiğim iç pistteki 600'ü 41.7 sonu 27.2'lik işindeki görüntüsüyle 3 numaralı Demirer başarılı jokey Müslüm Çelik idaresinde Yiğit Batuhan'ın ve Meltem Kız'ın eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek isim olacak diye düşünüyorum. Ve geçiyoruz günün 8. ve son koşusu olan saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 4 yukarı İngilizlere ait şartlı 4 2200 metre sentetik mücadelesinde 15 safkanın start alacağı bu koşuda ben şablonda 5 isme yer verdim ama 3 ismi rakipler için rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum ve ilk sırada önereceğim isimse her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da bu yılki 5 startında istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen bir türlü kazanma başarısı gösteremeyen ancak bu yarışı yapmış olduğu 849.5 sonu 24.7'lik işindeki görüntüsüyle artık istenen duruma geldiğini gördüğüm 2 numaralı Gökhan Babam'ın ben o başarılı jokey Uğur Temur idaresinde ilk sırada önereceğim sizlere. İlk rakip olarak ise bu iki startında bence oldukça başarılı performanslar sergileyen, bugün daha da etkili olmasını beklediğim bir mesafe çıkacak olan ve yapmış olduğu 1200 metrelik iç pistteki galobundaki derece bakımından iyi bir performans göstermese de potaya geçişini oldukça beğendiğim düzgün aksiyonlarını 6 numaralı Rider on the Rain Sercan Tırpan idaresinde benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Ve çizgi önündeki önereceğim son isimse Son üçüncülüğe tekrar kısa mesafeli yarıştaki üçüncülüğe çıkışa geçmeye başladığını belli eden, uzun mesafelerde başarılı koşabilen bir isim olan ve Ahmet Çelik'le piste çıkacak 10 numaralı North Iron'da 3. sıradan önereceğim sizlere. 2, 6, 10 bence ayrımsız yazılması gereken 3 isim. Çizgi arkası 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki son yarışlarında kıpırdama içerisinde gördüğüm idman pistinde hazırlıklarında beğenimi kazanan 5 numaralı İnceoğlu'ndan ben bugün için iyi bir yarış bekliyorum. Ve daha sonra son sırada önereceğim isimse kısa aradan sonra gördüğü yarışta kondisyon kazanan, bu kez bu koşuya daha iyi hazırlıklarla girecek olan Akın Sözen İdaresi'ndeki 8 numaralı Vertigo'dan etkili bir performans gelebilir. Şablonumu sığdıramadığım bir isimden bahsetmek istiyorum. Eğer yeri olan dostlar bu safkanı da değerlendirebilirler. Bu start almış olduğu koşularında pek bir varlık göstermesi de bugün ilk defa takacağı Dilbağ ilavesiyle etkili koşabilecek ve son yapmış olduğu 635,5 sonu 23.8'lik işiyle beğeni kazanan 11 numaralı Tenduba'yı da geniş kuponlara yazabilirsiniz. Ben şablonda yer veremedim ama uyum sağladığı jokeyi Onur Öztürk idaresi Tenduba'ya da bir şans verilmesini önereceğim sizlere. Böylelikle videomu sonlandırırken tekrar yayının başında belirttiğim gibi bu videonun üst planda gözükmesi amacıyla öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma bronz, gümüş ve altın üyeliklerle katıl butonu üzerinden destek verebilirsiniz. Herkese Antalya'da şimdiden bol şanslar.